Arkadaşlar, ben Emirhan. Bugün sizlerle Vegas Gangster 4 oynayacağız. Arabam şekli. Müzik de açtım. Hadi koparız biraz. Çıkmaya çalışacağım. Bu herhalde Maserati. Birinden çaldım. Yani adam öldürerek çaldım. Lan lan lan. Şimdi göstereceğim size. Müziğin adını açıklamada veririm. İstiyorsanız hatta 2 dakika dinleteyim ben size. Hatta adını söyleyeyim. MCS'nin müziği Death Cave Invincible. Söyleyeyim. Death Cave Invincible. Death Cave Invincible. MCS'nin müziği. Ne yapıyorum lan ben? Görev mi yapalım, polisleri mi öldürelim? Hadi gidelim şehre, polisleri öldürelim. Ters yöndeyim şu an. Anam. Tövbe tövbe. Son sürat, bas gaza. Anam anam lan. Allahu Ekber. Şu ananız ananız. Uçtu ya la. Şimdi beni kovalayacak. Bak şimdi arkadaşlar. Ben silah sıkayım şöyle. Şu tırık beni kovalayacak. Geliyor. Bas. Bak geliyor. Oo, fake attı. Fake attı. Allah çarpsın fake attı. Yapıştı oraya. Bok çuvalı gibi yapıştı. Allah sıkayım bari.
Adam arabadan kaçmış. Öldürdüm onu. Şimdi size göstermek istediğim bir yer var. Onu göstereceğim. Yani ailenin yanında olan, yani anne babasının yanında olan lütfen gitsin başka bir yere. Yeri bulursam çok iyi olacak. Allah'ını satayım, araba gitti. Neyse boş ver. Biz nereden bulduk? Jet ski'yle gidemeyiz ya. Sopa anasından bu kadar. Nasıl araba bulup gidelim. Lan Maserati gitti ya lan. Ulan orası normal yüzey. Taksi gel lan buraya. Allah. Amcamın çocuğu. Dur. Dur. İndir arabanı. GTA 5'te en önemli şey. Teyzeciğim ne yapıyorsun sen ya? Ben kendi gel buraya. Götüne sokar. Gel buraya. Lan gel buraya. Gel Allah'ın köpeği. Dur müzik açayım lan. Ya unutmazsam adını veririm müzik. Yine ne cezadan tane müzik açacağım. Adını vermeyeceğim. Çok güzel bir şey ya. Yani. Ananı satayım, garaj varmış lan. Bakayım satın alabiliyoruz. Ana aracı sattım lan. Ananı satayım, 63.000 gold kazandım. Bir dakika. Kaç para var? 110.000 olması lazım. Onunu satayım. Beyler şimdi bir sürü araç bulacağım, araç bulacağım. Hepsini satacağım, para kasacağım. Dur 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 dur. Bunun adı para kasma bölümü.
Araba yok lan. Acaba Maserati'ye ne kadar derdi lan? Onu satayım. 100 bin verirdi ona. La araba yok. Araba araba araba. Dur dur dur. Dur dur dur. Ananı satayım, öleceğim. Gel buraya. Gel buraya. Gel. Lan bu da durmuyor lan. Allah belanızı versin. Araba araba araba. Aha tamamdır. İn aşağı lan. Bir yer satın alacağım. Onun için para biriktirmem gerekti. İşte buldum burayı da işte. Ah be. 28 dakika sonra tekrar geleceğim buraya. Burası ne kadar mı? İnternet açarak aldım. İnternet açayım. 16.000 TL vay, geliri iyiymiş. Satın alayım bakayım ne kadar? 375 pahalıymış. 250. 150'ye var. 275 bu. 175. 110 var. Burayı alsam mı? 6 saatte 8.000 lira alacağım. Bir yer satın aldım ve oraya gideceğim. Aha bura. Gelmişim. Burası benim aldığım yer. Biri arıyor beyler, bir dakika. Evet arkadaşlar, şu kapıyı kapatıp geliyorum.
Okul var ya. Of. Salı. Yarın çarşamba beden eğitimi var. Daha iyi. Okula gidenler için buradan Allah rahmet eylesin onlara. Yani ben de gideceğim de. Ben de. Okulda hasta numarası yapanlar için bir şey söyleyeceğim. Başım ağrıyor numarası yapın. Hastayım numarası yapmayın. Çünkü hastaneye gidince bok çıkmıyor ve dayak yiyorsunuz. 6 saat içinde 8000 lira gelecekmiş iyi lan. 6 saat içinde ben 8000 toplayamam lan. Şu burası ne? Oo, bir dakika. Enes amına koydum. Gel buraya. Buraya gel buraya. Lan lan. İn lan aşağı. İn. İşte sonunu burada amına koyarım ha. Veya bunu öldüğü zaman bize ne bakalım ne verecek. Poh verdi. Oho Allah'ım. Araba da eşeğin. Beyler, bana intro yapabilecek biri varsa söylesin ya, intro yapacağım. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Bu videoda beraber sizinle araba sattık. Adamları öldürdük, bir şey arabayla birilerini ezdik. Şov yapmadan videoyu kapatmayayım. Evet arkadaşlar, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.